Ayının gözünü seveyim ya. Hayvan gibi hayvan. Bakınca görüyorsun.
Vurdun mu?
Geyik vurdum.
Ayı nereye gitti acaba?
Oo, burası geyik kaynıyor. Dört tane dolanıyor şu an.
Ulan. Ben de ayının izini sürüyorum şu an.
Düştü.
Bir tanesini vurdum.
Ama bir tane bir tane sağda koşuyor.
Oo, burası çok bereketli.
Ayı nereye gittin ayı?
Geyik kudurdu ya.
Geyik kudurdu, dolanıyor.
Hah, sağda sağda sağda. Tamam düştü.
Lan ölmedi.
Ya ölecek ya, ölecek son şeyleri. Önünde şu an. Ha, düştü mü?
Öldü.
Öldü.
Düştü.
<laughs> O ne lan öyle?
<laughs> Şu, ya bu şeyde sıkıntı var. Çok hızlı davranıyorlar. Sanki takılarak gidiyormuş gibi oluyor.
Ayıyı bulamadım ya.
Ya ayı kaçtı o taraflarda. Biz buradan gidelim bak böyle.
Hadi bunu ben aldım.
Sağ tarafa doğru.
Diğerini, diğerini siz alın. Ama burada geyik cenneti burası ya.
Sen, sen vurduğun için sana sayılacak.
Hasan inceliyor şu an.
Gelin fotoğraf çekelim. Yine sis var gerçi de. <laughs> Neyse aydınlatırız. Geçelim ama böyle geçin.
Arkasına mı geçelim? Böyle mi geçelim?
Tolga abi fark etmez ya, böyle de olur. Çektik sonuçta. Bir de ıslak ya kıyafetler, o çok dikkat çekiyor.
Hı.
Kim alıyor alsın hadi.
Al.
Buradan yardıralım. Burada hayvan bol.
Sen al Tolga Kaptan. Ben aldım.
Kim neyi vurmuş? Kaç tane?
S F K bir tane şeyden kafadan.
Kafadan. Ha, ne bu ne bu ne bu ne bu?
Aha.
Çok iz var burada.
Ben burada dört tane gördüm ya.
Şey de buldum. Ee, ne bu biliyor musunuz? Ee,
Ayak izi e, şeyi çıktı bende.
geyik burada şey yapmış işte. Bırakmış.
Bak gidiyor bir tane. Bende gösteriyor şu an.
Evet.
kırk metre.
Ben de on altı. Önümde.
Evet evet. Gördüm. İndireyim mi?
Ya indirin indirin gördüysen.
Ulan şarjör dolduruyor ya.
Önümde lan.
Tam vurdum. Sıkmadı. Şarjör doldurdu.
Ya önümdeydi. <clears throat>
Önündeydi kaçtı. Önündeydi.
Bakıyorum <clears throat> nerede diyorum on dört metre. <clears throat> Bir baktım geyik bakınıyor.
Hayvan depar attı gitti.
Giderken korkudan da şey yapmış işte. Bırakmış, düşürmüş giderken korkudan. <laughs> Buradan yardırdı işte.
Gel. Ağaçların orada birileri var.
Yakınım. Bir tane var burada.
Sen. Dikkat et, orada yakında bir yerde ha.
Burada burada. Bir tane az önce koşan. Evet gördüm yine. Bana doğru geliyor bak. Şimdi tepenin ardından çıkacak bak. Vallahi vurdum.
Ne vurdun?
Geyik de öldü mü bilmiyorum.
Geyik.
Koşuyordur muhtemelen.
Burada kan izi var.
Sen orada değilim ya. O bayağı geridesiniz. Ben ilerideyim. Hani koştu koştu çıktı, ben de direkt gördüm vurdum.
Allah Allah. Burada
Ah burada var. Bir tane kim vurmuş bunu? Bu ne lan? Ha, benim vurduğum bu. Aynen. Ne vurmuşum ya o?
orta.
Alıyorum ben bunu.
Ağla.
Ara onu sana geçiyor zaten.
Fotoğraflarını çektim. Yok şey vurmuş bunun bak. yüzde altmış dokuzunu S F K, yüzde otuzunu ben vurmuşum.
He.
Ben de
Ne ara vurdum ben ona ya?
bilmiyorum.
Oo, şu an çok güzel güneş açtı ya.
Sen sıktın mı ona ama? Neyse aldım. O güneş açtı, güzel oldu. Efsane şu an.
Boynuzu yoktu değil mi ondan? Onun.
Bunun e, aynen. Çünkü
Ulan biz ne vicdansız o zaman ya.
biz biz gördüğümüzü indiriyoruz ya. Çok güzel manzara var şu an burada ya.
<laughs> Hakikaten ha, burası efsaneymiş. Böyle otur çay iç.
Gel Tolga abi sen de fotoğraf çekelim.
Aslında böyle kamp çadırı falan kurma olayı olmalıydı ya.
Wallpaper.
Dur dur ben bir bir tane avlayayım.
Ya var bazı yerlerde kuruyorsun ama hani çadır olayı da var Tolga abi, bilmiyor musun şeyde değil mi?
Ha çadır olayı var aynen.
Ya burada bayağı eksiklik var da bunun yani bunların D L C ile gelecek olması yandık yani.
Abi yani çadıra para mı vereceğiz ya?
Vereceğiz galiba. <laughs> Da aynı haritada şimdi bir daha çadırlı falan hani
Bu çakallar nerede ya? Buraya diyor ki yakın zamanda ayı kaka yapmış. Öyle diyor. Tabii ki göl kenarı gayet normal. Ya şu an efsane görünüyor ya. Beyler gölün karşısında erkek var. Benim tam baktığım yerde. Ama çok uzak.
gördüm.
Gördün mü?
Gördüm gördüm. Bir de ileride de şey var galiba. Ee, ayı mı yoksa dom Vallahi bilemedim ya.
O ne ya?
Bir hayvan var ileride.
Gördüm.
Gördün mü onu?
Gördüm. O da şey.
Aa evet evet. Geyik de karaca mı?
Dişi.
Galiba.
Dişi. Şu erkeği indirelim ya. Tolga Kaptan.
Bir dakika dur. Aha dur. Dur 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 dur.
Gör, gördün mü?
Bir dakika ben bir hayvanı avlayacağım şu an.
Aa o
Gidiyor ama. Vuralım biz ya.
Bir dakika vurma bir. Bir dakika dur.
dur o bir işler çeviriyor şimdi dur. Ulan var ya erkek gidiyor ya.
Durdu.
Durdu bakıyor. Oo, cevap ver.
<laughs>
<laughs>
Aa, çiftleşme çağrısı verdi yalnız.
Çok iyi ya.
O da sen şey yapınca.
Ben şunu bulayım geleyim.
Takipteyim şu anda, yine uzaklaşıyor.
Gel çiftleşelim. Lan ses vermiyor. Aha açığa çıktı. Ulan gel beni vur diyor resmen ya. Resmen gel beni vur diyor şu an. Görüyorsun değil mi Hasan?
Fotoğraf çekiyorum ben ya. <laughs> Bulmuşken kartpostallık ya bildiğin. Baksana dağma ne güzel duruyor.
Tolga Kaptan ne yaptın?
Hayvanı bulmaya çalışıyor.
Tolga abi sen gitmişsin.
Ya şunu vurayım ya. İkide bir dolaşıyor.
Vur vur sen vur.
beş yüz metre ileridesin.
Hasan gel vuralım.
Nerede?
Bak benim baktığım yerde.
Gördüm.
Gör, gördüm. Bak durduğu zaman vuralım. Lan dur. Bir, iki, üç. Ah kaçırdım.
La mermi yokmuş ya. Böyle bir şey <laughs> olamaz ya.
Aynısı bana, aynısı bana oldu. O da gitti.
Duydun mu?
Ya vurdun, vurduysan ölmüştür belki ya.
Yok, vuramadım, ıskaladım.
Benim işleri zorlaştırdı ya. Ölmedi gitti hayvan da.
Sen ne vurdun abi?
Geyik. Erkek.
İyi.
Dokuz canlı çıktı mübarek.
Ayı izleri.
Ya vay arkadaş ya.
Tolga abi sana doğru gelen bir ayı var.
Hayvan ölmedi gitti ya.
Ayı avlamak daha kolay ya. Yavaş kaçıyor filan. Çok şey yapmıyor.
Oo, geyik. Zıplıyor da zıplıyor.
Ayı dağa çıkmış. Oha bu ne lan? Tavşanlara bak. Ya sincap mı nedir? dört beş tane. Bir aradaydılar, dağıldılar.
Benim burada ayı da var ya.
Tamam ben de sana doğru geliyorum işte bak. O, o bu aynen. İzlerse sana doğru getiriyor zaten. Saat daha yedi kırk üç ya.
Hava güzel.
Bak hala hedefteyim diye. Şeyi takip ediyorum diye ayıyı. Başarım kazandım. <laughs> Aha. Tolga abi sana doğru. Orada bir ayı var ha, söyleyeyim.
Aynen ya, bir şeyler var. Değil, benim geyik de ayıya doğru gidiyor ya. Var var, burada ayı da var ya. Hem de iki tane.
Aynen burada.
Ayı,
Burada burada burada. Burada aynen.
ayı bizi fark etmiş.
Silahlarınızın doldurun mermilerini.
Geyiği bıraktım şimdi ayıyı arıyorum ya.
Ayıya yakınız ha.
Ay avlayalım ya. O kadar peşinde gittik. Buradan çıkacak işte bir yerden şimdi. E burası da baya
Hasan sen çok uzaktasın. Söyleyeyim.
uzaktayım, koşayım mı?
Koş.
Ya izler takip yavaş yavaş geliyorum da yani. Burası da baya kayalık mayalık, çukur mukur.
Bayağı uzaktasın şu an. Of.
Da burada ya.
Sanki ayıyı mı gördüm ben? Yok, o normal şey mi? Tamam tamam, ağaçmış ya. Dallar mallar ayı gibi geldi sanki gözüme. Dikelmiş.
Ya geyik canımı sıktı, bulamadım onu ya. Ölmemiş gitti.
Biz de ka- kaçırdık.
Geçen kolaya döndü ya. Ya bu da koşuyor mu ne yapıyor ya?
Abi,
Aşağı gidip duruyor.
Aynen koşuyor galiba.
Biz de koşarız ya. İzini takip edeyim de bari.
Burası şeye çıkmıyor mu ya? Nereye çıkıyor? Bu suya doğru çıkıyor, göle. Daha önce gittiğimiz yer.
göre
Bir sürü ayı var. Ne var lan? Bir sürü iz var.
Her yer iz dolu. Her yer iz dolu.
Ayı kardeş.
Tabanca şart tabanca. Pat çıkaracağım, vuracaksın.
Nerede bu ayı ya?
Belmont Gölü'ne gelmişiz şu an.
Göle geldiysek
Ha, bir de kızıl tilki var.
Harbi mi?
Ha, burada aşağıda bir yerde.
yok. Bu çakal işte herhalde.
Çakal olabilir.
Çakal çakal. Vay be.
Ayı kardeş. Çok yakınımızda ya. Çok yakınımızda.
Oo. Abi bunu kaçırmayın.
Geyik vardı burada ya. Çok yakındaydık, vuramadım ya. Lanet olsun.
Dişiyse vurma ya. Çakal nerede acaba?
O da buralarda.
Ha.
Bak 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 çok yakın.
Şu çalının arasında. Çalının arasında.
Çakal aynen.
Abi ben sana bir şey diyeyim mi? İyice yere yatalım.
Dur şu çalılardan kurtulayım da bir. Oo, çok yakında ya.
Aha. O çalının arkasında abi. Yat yere abi. Aynen. Çünkü çok hızlı bunlar. Bir kaçtı mı gider. Bak böyle çok az ses çıkarıyoruz mesela.
Görebildin mi?
Evet, tam şu şeyin arkasında da tam göremedim ya.
Ses çıkar bakalım. Aha.
Gördün mü?
Ne bu? Aha çakal. Oo.
Geliyor değil mi?
Çok güzel ya. Y- Yürüyor şu an.
Vuralım mı?
Yok dur. Tam çalının arkasında çok yakın. Bak. Oo, tam önümde şu an.
Aynen gördüm. Gördüm gördüm.
Gördün değil mi? Dur abi hiç kıpırdama.
Vurayım mı?
Z'ye bas abi. Yok lan Z'de de hiç görünmüyor. Ulan tam önümde geziyor ha.
Durdu galiba şu an. Yok.
Kıpırdayamıyorum ses çıkmasın diye.
Kıpırdıyor. Kıpırdıyor. Ben vurayım mı?
Yani kesin vururum diyorsan vur. Ha gördüm.
Bir tane geyik vurdum ama.
Oğlum, oğlum önümüzde bir şey var.
Oo ayı geldi yanına. Ayı geldi yanına ayı.
Aynen aynen.
Oha. Ayı gitti. Çakal diğer tarafa gidiyor. Ben vuruyorum çakalı ya.
Ayı nerede? Ayı ne tarafa gitti ya?
Ayı da diğer tarafa gitti. Aynen o tarafa gitti abi.
Ayı kardeş. Nereye bittik?
Vay be. Omurgasından vurmuşuz.
Avladınız mı ayıyı siz?
Yok ya.
Çakal vurdum. Görmek istiyorsanız gelin bakın.
Geliyorum geliyorum.
Değil, ayı nereye gitti ya?
Ayı tam ters tarafa gitti abi. Senin en son koştuğun yöne doğru gitti. Çok güzeldi ya.
Ben E'ye basmış bulundum ama şu an onaylam.
Tamam tamam da görüyor zaten ya. Şeydeyim de. Nasıl bir şey lan bu böyle? Kaybolmuş ya bu. Vay, nasıl bulacağız bunu yani?
Nereye?
<laughs> Görünmüyor bile şeyden, otlardan.
Hadi ya.
Çok zor gözüküyor ya.
Vallahi kırmızı bir de yüzü, üzerisi yani bayağı şey.
Ama çok güzeldi ya.
Yani ya, yatıyor olsa yani yandan geçeriz yani, görmeyiz.
Görmen lazım.
Güzelmiş.
Aldım gitti.
otuz yedi skor verdi ya. Bayağı iyi. O değil de ayı nereye gitti ya? Allah Allah.
Abi o korkup kaçmıştır ya.